Merhabalar, bize biraz kendinizden ve çocuğunuzdan bahseder misiniz?
E, merhaba, ben Hilal Çalış, ev hanımıyım. İki tane çocuğum var. E, oğlum iki yaşındayken otizm, yani böyle belirtileri vardı. Psikoloğa götürdük. Hani tam kesin tanı koymadılar ama eğitim alsın istediler. Biz de aynı şekilde eğitim almak almasını istedik.
Hı hı.
E, buraya başvurduk. Sağ olsunlar, çok yardımcı oldular bizimle, çok ilgilendiler. Hele Damla Hanım'ın emeği çok büyük bizde. Yani oğlumda kesinlikle ne ismine tepki vardı, ne komut alma vardı. Hiç söylediğimiz hiçbir şey kesinlikle yapmıyordu. Arkasına dönüp gidiyordu.
Hımm, eğitimden önceki süreçte.
Evet, eğitimden önceki süreç. Tabii eğitim aldıktan sonra, yani bir sene oldu neredeyse buraya geldiğimiz.
Hı hı. Hı hı. bir yıldır eğitim alıyor, değil mi burada?
Evet, bir yıl oldu. Evet, bir yıl oldu. Ee, çok şükür bayağı bir ilerleme var yani. Çocuğum kendini iyi kötü ifade edebiliyor, bir şeyleri gösterebiliyor. Söylediğiniz şeyleri yapabiliyor en azından hani komut alma konusunda.
Hı hı.
Ee, çok çok bayağı bir faydası oldu bize. Hani e, öğretmenlerimize çok ilgili yani, sağ olsunlar. Ondan sonra oğlum da bayağı bir e, hani ilerleme görüyorum yani hani e, eskiyle oranla mesela en, en önemlisi göz teması.
Hı hı.
Mesela kendisi oturup yemeğini yeme.
Evet.
Ondan sonra benden bir şey isteyince mesela önceden e, eliyle işaret etmez. Mesela şu an eliyle işaret ediyor.
Hımm, isteklerini belirtmede yine ifadelerini geliştirdi.
Ondan evet. İs-
Sosyal yaşamını da etkiliyor mu?
evet aynen. Sosyalleşme aynı şekilde evet, e, çok iyi mesela arkadaş ortamlarında falan vurma, kırma, hani onu bir e, yapmıyor yani.
Hı hı.
Mesela burada öğrendiği en güzel şey de mesela disiplin.
Evet.
Çok güzel onu kat ettik yani. Mesela gelince hemen oturup ayakkabını çıkartır, öğretmenin yanında oturur.
Hı hı.
Normalde böyle şeyler kesinlikle yoktu. Oturmazdı yani buraya gelmeden önce.
Hı hı.
Biz oturtamazdık. Ama çok şükür buraya geldiğinden beri oturuyor. Ondan sonra he. Ya iyi çok şükür hani sıkıntı yok.
Evet. Peki, emm, bu gibi durumları, aynı durumu yaşayan bir aileye ver eee, tavsiyeleriniz neler olur? Aynı tanıyı almış ya da sizinle aynı durumda olan ailelere.
Ee, bence hiç geç kalınmasın yani. Biz de önceden düşündük verelim mi, vermeyelim mi, gidelim gitmeyelim mi? Ama çocuğunuzun sağlığından hiçbir şey önemli değil yani.
Hı hı. Evet.
Ee, yani burası çok iyi bir yer yani. Hem eğitim açısından hem öğretmenler, bir de disiplin çok önemli.
Hı hı.
Buradaki disiplini çok beğeniyorum yani. Kesinlikle geç kalınmasın. Mesela çocuğumuzun en önemlisi eğitim alması. Eğitim aldığı sürece mesela ilerliyor yani her şekilde ilerliyor ve adım adım çıkıyor buradan.
Hı hı. Hı hı.
Hani bir iki gün olacak bir şey değil yani. Evet zaman alıyor ama e, bunun meyvesini sonradan yiyorsun yani. En azından ne yaptığını biliyorsun. Hani bu yönden çok iyi.
Evet.
Yani çok şükür bizim de.
En önemli şey de eğitime erken başlanılması.
Aynen öyle, erken. Biz çok iyi erken fark ettik yani. Çok şükür erken, hani her şey erken başladık.
Evet.
Yani şu an mesela konuşması şeyi falan hani en azından kendini ifade ediyor. Bu çok önemli bizim için.
Hı hı.
Ee, burada hepsini yani başardık çok şükür. Elimizden geldiğince öğretmenler de biz de yapmaya çalıştık ama en azından yani geç kalınmış sayılmayız yani.
Hı hı. Hı hı. Evet.
O çok önemli.
Kurumdan, eee, memnun musunuz? Başkalarına tavsiye eder misiniz?
Tabii tabii çok tavsiye ederim ve e, çevremde mesela çoğu kişi çocuklu böyle bayanları falan görünce kesinlikle hani bir gösterin, bir konuşun, şey yapın falan, hani aynı benim oğlum gibi olan kişilere kesinlikle tavsiye ediyorum yani.
Hı hı.
Hani herkes "Ay yok olmaz çocuktur, şöyledir böyledir" demesinler. Kesinlikle bir gösterilsin yani psikoloğu, ondan sonra buraya bir getirsinler, hani iyi kötü şey yapsınlar. Çünkü ondan sonra geç kalınca hiçbir şeyi tutamıyorsun önüne yani, gidiyor.
Evet, çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ben de teşekkür ederim. Çok sağ olun.